Geldi, al bak, al bak, al bak.
Verir misin bana?
Aylin, yarın toplantı saatini söylüyor hayatım ya. Artık buna... Ya biliyorsun Aylin, tanıyorsun, o sarışın kız var ya.
Hangi sarışın?
Gözlüklü olan. Ya bizim büroda var ya asistanı.
Niye canım diye bitiyor mesaj Volkan?
Aşkım canım yazmıyor orada ya.
Canım yazıyor. Yarın saat çekim dörtte canım yazıyor.
Aşkım samimi bir kız, herkes öyle konuşuyor. Canım cicim diye, ben öyle konuşmuyorum. Ne bileyim, ona sor.
Allah seni kahretsin be. Allah seni kahretsin.
Ya aşkım ne yapıyorsun ya?
Ya defol git hayatımdan artık. Aa, benim de adı ne?
Aşkım asistan kız.
Adı ne?
Aylin aşkım ya.
Ailenle beni aldatma. Bir de ailenle beni aldat.
Aldatmıyorum. Hayat ya niye aldatayım aşkım?
Ah.
Ya televizyonda...
Canımlı cicimle öyle mi? Saat kaç Volkan?
Saat on iki buçuk aşkım.
On iki buçukta! Aile mesaj atıyor on iki buçukta ya.
Aşkım ne olursun yapma, ne olursun.
Ya çek elini. Bana sakın dokunma Volkan. O kadar sinirliyim ki. O kadar sinirliyim ki. Sakın dokunma ya.
Ya Allah'ım ya. Aşkım ne yapayım, ne istemeyelim, hiç umudun yok mu bana?
Ya çık git tamam. Git odana git. Git defol. Evine git, kendi evine. Git Aylin'le bul sonunda öpüş. Git Aylin'le bul sonunda öpüş ha. Güzel mi? Memeleri benden iyi mi?
İyi ki sevgilim var.
Çok sıkılıyorum.
Alo.
Alo.
Ne haber tatlım?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım hayatım ya, çalıştım, çok yoğundum bugün, birazcık canım sıkkın ya.
Neden hayırdır?
Hayatım abuk subuk tartıştık yine herifle, biliyorsun aynı muhabbetler yani, çok daraldım artık ya.
Hangi herifle ya?
Ya biliyorsun Cezmi Bey var ya burada, abuk subuk muhabbetleri diyor yine, akşam geç çıkmam gerekiyormuş yine.
Ha.
Serkan'ın da doğum günü var ya, ona da gitmem lazım, bir yere uğramam lazım, sana söylemiştim ya dün.
Nereye?
Ya işte Serkan arkadaşlarıyla Taksim'de bir yere gidecekmişiz. Doğum günü herifin, bir on beş yirmi dakika uğrayacağım herhalde, öyle tahmin ediyorum ya.
Gece dışarı mı çıkıyorsun Volkan sen yalnız başına?
Hayatım sen sürekli çıkıyorsun, daha geçen hafta çıktın Metinlerle beraber. Ben sesimi çıkarmıyorum.
Volkan benim çıktığım Metin benim canım, tamam mı? Metin benim canım. Ben onu erkek gibi algılamıyorum. O benim kardeşim. Dört senedir tanışıyorum. Rock'n'Coke'da tanıştım ben onunla.
Hayatım Rock'n'Coke'lara gitmişsin, tanışmışsın, bir şey demiyorum, erkekle çıkıyorsun.
Senin Serkan gibi değil o, tamam mı? Senin Serkan gibi şerefsiz değil. Karı manyağı değil.
Şimdi niye Serkan şerefsiz oldu ya? Ben erkek arkadaşımla dışarı çıkıyorum, beş dakika on dakika kalacağım.
Ha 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 ha.
Allah'ım yarabbim, lütfen saçmalama, zaten sinirim bozuk, bana biraz destek ol ya. Ya ne olur.
O hayvan Serkan da bizim ilişkimizi kıskanıyor çünkü.
Ya niye kıskansın o, benim arkadaşım kaç senedir.
Kıskanıyor, kıskanıyor, kıskanıyor.
Allah Allah, aşkım yapma ne olursun, güzel kapatalım şu telefonu. <laughs> Aşkım ne olur ağlama lütfen ya.
Ya tam üstüme gelme artık, yeter be.
Aşkım gitmeyeyim mi ya?
Ya tamam beni delirteceksin, git ne halin varsa gör. Ben de çıkacağım yalnız dünyalarla, metinlerle. Gideceğim R and B partilerine, zencilerle dans edeceğim.
Ya
Hem de iki zenci onlarla dans edeceğim.
aşkım gitme.
Gideceğim, göreceksin.
Ya ne biçim iğrenç iğrençleşme ya.
Göreceksin.
İyi ki sevgilim var. Ne olursun düzgün otur. Aşkım.
Ya bana düzgün otur değil mi artık ya? Böyle mi oturayım? Böyle mi oturayım? Ha böyle oturuyorum, tamam böyle oturuyorum. Düzgün mü?
Aşkım ne olacak?
Düzgün mü şu anda?
Evet.
İyi mi? Daha da bir, bir şey yapayım mı?
Hayır.
Düzgün mü? Daha kapatayım mı?
Tamam, buradan sadece ben görebiliyorum.
Düzgün mü şu anda?
Aşkım elin adamları bakıyorlar. Rahatsız oluyorum ya.
Vallahi sen amelesin, vallahi coolsun ya.
Allah'ım yine kralımız, amelemiz, her şeyimiz kaldı yani. Ne olursun ağlama aşkım, ne olursun ağlama. Yalvarıyorum burada ağlama.
Ya beni rezil ediyorsun ya.
Ne olursun burada ağlama. Ne olursun burada ağlama ya.
Ya tam konuşma, ben de senin suratını gördüğüm zaman deliriyorum.
Aşkım şurada ağlama ne olursun.
Ne olur konuşma benimle.
Aşkım ne yapmamı istiyorsun ya? Aşkım ne yapayım ya?
Konuşma.
Allah'ım çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim ya.
Yeter be. Millet ediyorsun, iyi mi bu oturuşum? Çok mu iyi? Şu anda iyi mi? Memnun musun küçük bey?
Aşkım rahat olayım ben. Beni de rahat ettir ya. Ne olursun beni de rahat ettir ya.
Ay aşkım benim.
Ne olursun ya.
Ay çıldıracağım Metin. Bebeğim gel. Gel.
Ne yapıyorsun ya?
Ay ben seni yerim. Ay keltoşum benim. Ben seni yerim. Oo, çok özlemişim. Oo, çok özlemişim ben seni. Oo, çok özlemişim ben seni. Yerim ben seni. Yerim. Ben seni. Ay yerim. Aşkım. Ne zamandır görmüyorum ben seni. Yerim be.
Ne yapıyorsun?
Yerim göbüşünü ben senin. Ay ben çok özledim seni ya.
Ne haber?
İyiyim hayatım. Sen nasılsın?
İyi.
Merhaba Volkan ben bu arada. Erkek arkadaşıyım da
Evet Volkan.
Metin.
sevgilisiyim.
Metin memnun oldum.
Merhabalar.
Neler yapıyorsun?
Hiç duymamıştım sizi ama.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Fıstığım çalışıyoruz, iş güç.
İyisin.
İyi vallahi keyifler. Senin nasıl? İyi gördüm ha, fıstık gibisin.
İyi keyfim benim de çok iyi. Harikasın.
Vallahi bayıldım ha.
Gene kel, her en sevdiğim erkek tipi ya, inanamıyorum.
Her zaman biliyorsun ben imaj bu yani.
Her zaman çok yakışıklısın. Her zaman çok yakışıklısın ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani kadın olup da senle yok yani, yok.
Ama senin için aynı şeyleri söylemek zorundayım yani.
Yok yani vay.
Bu kadar güzel.
Ay çok teşekkür ederim, beni şımartma.
He?
<laughs>
Volkan değil mi?
Evet Volkan.
Gerçekten şanslısın yani. Hande gibisi yoktur.
Ben seni sıkılmıyorum böcek.
Dünyanın en tatlı kadını ya.
Neredeydin bunca zaman?
Ya ne yapayım işte.
Ne yaptın sevgiline?
Bir Amerika'ya gittim geldim falan öyle biraz takıldık makıldık
Ha? İyi
Siz nereden tanış?
Amerika.
misin?
İyi, iyiyim ya. İyi keyfim yerinde yani.
Siz, siz nereden tanışıyorsunuz ki yani?
Ay bizim, biz şöyle şimdi biz, ben dört sene evvel bir Rock'n'Coke'a gitmiştim.
Evet.
O zaman benim bir erkek arkadaşım vardı işte, çok e, belalı pislik bir şeydi, uu, lanet bir şeydi. Uu, benim üstüme ay, iğrenç bir herifti, hatırlıyorsun Bora'yı.
Aman hatırlamaz mıyım rezalet.
İğrenç bir herifti.
Çok güzel.
Sen de yani bir düzgün adam bulamazsın ama senin de böyle bir şeyin var ya.
Çok güzel.
Ha evet ya, bana da hep öküzler denk geliyor.
Şanssız mısın, bahtsız mısın? Evet nerede öküz nerede dana?
Her, hep öküzler denk geliyor.
Sana geliyor.
Şey ondan sonra çocuk beni, beni Rock'n'Coke'un ortasında, tamam mı?
Hı.
Yok efendim Cure konserini izleyemeyiz de biz önce gidelim yemek yiyelim falan falan.
Bir kavgaya tutuştuk, beni bir kötü azarladı. Sen dedi tiniyetsiz falan. O sırada bunun da çadırı boştu. Ben çadıra kendimi zor attım. Bütün gece onunla beraber uyuduk. Biz kardeş kardeş değil mi? Ay ne güzel.
Ha, süper vakit geçirdik ya vallahi ya.
Nasıl kusmuştun üstüme? Ay valla neler vesile oluyor işte. Hep böyle güzel şeylere vesile oluyor.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Çok
Eyvallah.
Ay çok özlemişim be seni.
memnun oldum. Çok memnun oldum da.
Dur be gitmesin, biraz daha bizde otur.
Hayatım gideyim, benim de işim var.
Otur ne olur bizde biraz daha hayatım.
Vallahi işim var. İşim var, gideyim.
Ama uzun zamandır görmüyorum seni.
Biraz
Abicim hadi. Hadi ne olursun. Bak çok ciddi bir problemimiz vardı şu anda.
Biraz daha bizde otur. Abi bir dakika, ne yapıyorsun sen?
Rica ediyorum.
Şu anda ne yapıyorsun affedersin?
hayatım hava bozuldu.
Hava bozulmadı, bir saniye. Ne yapıyorsun benim arkadaşıma sen?
Ama yok şimdi sorun.
Böyle mi olduk yani şu anda? Benim yani senelerdir görmediğim dört hafta bir saniye, bir tane Metin.
Anneciğim ben kaçayım. Araşırız ya.
Bir dakika Metin.
Mesajlaşırız, konuşuruz.
Benim dört yıldır görmediğim arkadaşımı sen şu anda buradan kovuyor musun? Ne terbiyesizlik bu ya? Ne görgüsüzlük ya? Bu ne görgüsüzlük ya? Çok özür dilerim Metin. Yani ben onun adına özür dilerim senden.
Yok hiç önemli değil ya.
Biraz sinirleri bozuk da. Biraz sinirleri bozuk, kusura bakma.
Önemli değil, önemli değil. Hayatım ben kaçıyorum. Benim de acelem var.
Benimle uğraşmak da. Ay ben seni yerim tutuşum.
Canım canım.
Ben sana, ben sana. Ben seni yerim. Hadi git, hadi git.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Hadi kalk, hadi git, görüşürüz.
Sushi yiyin. Mutlaka sushi. Buranın sushi mükemmel.
Yiyeceğiz, yiyeceğiz, merak etme, merak etme.
Mükemmel. Ağzın tadı olmayan sushi yer burada yani. Başka bir şey yemek bilmiyorum.
Merak etme. <laughs> Gene cinsel içerikli espriler.
Görüşürüz şu an diyeyim. Hadi görüşürüz hayatım.
<laughs>
İyi ki sevgilim var.
Gençliğimiz yitip giderken harcanan onca emek, onca gözyaşı, onca sevgi, onca yeni Türk lirası ne için? Ne uğruna? Bağışlarınız için banka hesap numaramız Dudullu Şubesi yüz seksen yedi altı yüz altmış dokuz sıfır otuz bir. Unutmayın, on dört Şubat Sevgililer Günü değil, sevilmeyi hak edenlerin günüdür.